I'm a true champion.
Herkese selamlar. Mortaş Wrestling YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün farklı bir içerikle birlikteyiz. Bugün WrestleMania maçlarının sonuçlarını tahmin etmeye çalışacağız. Evet, her maç hakkında çok fazla yorumda bulunmayacağım çünkü çok fazla maç var ama tek tek en azından bütün maçlar hakkında fikrimi belirtmeye çalışacağım. Açılış maçımızda WrestleMania'da Austin Theory ve John Cena arasında United States şampiyonluğu için karşı karşıya gelecek bu iki isim. Ee, eğer şampiyonluk için olmasaydı John Cena'nın kazanmasını tahmin ederdim ama United States şampiyonluğu için olması Austin Theory hileyle de olsa bu maçı kazanır diye düşünüyorum. John Cena'nın şampiyonluğu alıp hele hele şu anda Raw'da bir şampiyon yok. Cody Rhodes eğer kazanırsa belki Raw'da olabilir ama şampiyonlarla birlikte iken W W E şampiyonu ve Universal şampiyonu Raw'ın bir şampiyona ihtiyacı var. Televizyonda gözükecek. John Cena'nın her Raw'da orada olacağını düşünmüyorum. O yüzden tahminim Austin Theory'den yana. Evet, bundan sonraki maçlar sırası karışık bir şekilde ilerleyeceğiz. Sıradaki maçımız Seth Rollins ve Logan Paul arasında. E, bu maçı direkt Seth Rollins'in kazanacağını düşünüyorum. Şu an Seth Rollins kadar taraftar desteğini arkasına almış bir tek Sami Zayn ve Cody Rhodes var bütün W W E'de. E, Seth Rollins'in bu WrestleMania'dan mağlubiyetle ayrılma ihtimalini mümkün görmüyorum. Geçen WrestleMania'da kaybetmişti zaten. Hele hele senede sadece üç dört maça çıkan Logan Paul'a kaybetmesini hiç mümkün görmüyorum. Bu maçta tahminim Seth freaking Rollins'den yana. Evet, sıradaki maçımız bir Fatal four Way Tag Team maçı. Braun Strowman ve Ricochet, Viking Raiders, Street Profits ve Alpha Academy arasında bir showcase maçı. Çok fazla e, önemi yok aslında. Bu güreşçilerin de bir WrestleMania maçına çıkması için biraz daha bir gösteri maçı gibi. E, tahminim ama Street Profits'ten yana olacak. Montez Ford inanılmaz bir e, sene geçirdi bence. Yani kağıt üstünde olmasa da ring içinde yaptıkları ve taraftardan aldığı e, reaksiyonlar kesinlikle ileride bir W W E şampiyon olacağına eminim. İnanılmaz bir potansiyeli var. Ee, bu WrestleMania'dan sonra önümüzdeki seneye girerken de bu momentumu iyice e, arkasına alacağını düşünüyorum. Tahminim Street Profits. Bir diğer Fatal four Way Tag Team maçı da Kadınlar Division'ında Raquel Rodriguez, Liv Morgan, e, Natalya Shotzi, Ronda Rousey, Shayna Baszler ve Chelsea Green, Sonya Deville takımları arasında bir Fatal four Way Tag Team maçı olacak. Gene bir showcase maçı. E, bir tahmin yapmam gerekirse Ronda Rousey'nin kazanacağını tahmin ederdim ama yakın zamanda sosyal medyada onun hakkında e, bazı yorumlarına tepkiler de geldi. O yüzden Ronda Rousey'nin e, arkasındaki push'un duracağını düşünüyorum. E, buradaki süperstarların hiçbirinin bu maçla aldığı momentumla önümüzdeki sene ilerleyeceğini düşünmüyorum. Çok büyük bir önem arz etmeyecektir bence ama yine de Raquel Rodriguez ve Liv Morgan'ın kazanmasını tahmin ediyorum. Genç süperstarlar bu maçta az da olsa bir momentum alarak önümüzdeki sene e, Kadınlar Tag Team şampiyonluklarının ilk contenderları olabilirler belki. Tahminim Raquel Rodriguez ve Liv Morgan.
Evet, sıradaki maçımız baba ve oğul arasında Rey Mysterio, Dominic Mysterio arası. İki ismin arasındaki storyline çok uzun süredir devam ediyor. Neredeyse bir sene oldu. Ee, ve artık bir WrestleMania maçında karşı karşıya gelecekler. Ee, tahmin etmesi güç. Ee, Dominic Mysterio'nun ta- kazanmasını tahmin ediyordum aslında başta ama e, sonradan e, Babyface karakterin Rey Mysterio'nun kazanacağını düşünüyorum ama maç içinde Dominic Mysterio'nun limitleri zorlayacağını, e, hikayeyi götürebileceği kadar uç noktalara götürmeye çalışacağını, belki Rey Mysterio'nun maskesini çıkarmaya çalışacağını, belki e, annesine veya kız kardeşine gene maça dahil edecek bir şeyler yapacağını düşünüyorum. E, başta çok ilgimi çekmemişti bu hikaye ama geldiği noktada Dominic Mysterio'nun da mikrofon yeteneklerinin gelişmesiyle e, artık ilgimi çekiyor. Merakla beklediğim bir maç ve hikaye bazında en azından e, çok güzel maç izleyeceğimize eminim. E, tahminim Rey Mysterio'dan yana, çok emin olmasam da. Evet, sırada çok ilginç bir maç var. Brock Lesnar Omos maçı var. Valla bu maçtan ne beklemem gerektiğini hiç bilmiyorum. Umarım çok uzun bir maç olmaz. dört beş dakikalık bir e, yani finisher spamledikleri bir maç olmasını umuyorum. Çünkü maç uzarsa e, gerçekten kalitesinin çok düşeceğini düşünüyorum. Brock Lesnar'ın maçı tek başına taşıyabileceğini e, ya da taşımak <laughs> isteyeceğini düşünmüyorum. E, tahmin etmesi güç. E, Omos olabildiğince korkutucu bir şekilde gösterilecektir. Olabildiğince ciddiye almamız gerektiği vurgusu yapılacaktır ama kazanacağını düşünmüyorum. Tahminim Brock Lesnar'dan yana. Evet, sırada Charlotte Flair, SmackDown Kadınlar Şampiyonu Charlotte Flair ve Royal Rumble'ın galibi Rhea Ripley arasındaki şampiyonluk mücadelesi var. Ee, bu WrestleMania'dan sonra önümüzdeki sezona girerken Judgment Day'e yeni isimler eklenebileceğini söylemişti Finn Balor bir röportajında. Ben WrestleMania sonrasında yeni sezonda Judgment Day'in olabildiğince güçlü gözükeceğini, güçleneceğini düşünüyorum. Bunun ilk aşaması da Rhea Ripley'nin e, bu maçı kazanmasından Judgment Day'e bir şampiyonluk getirmesinden geçiyor bence. E, Rhea Ripley'nin genç e, süperstarın e, önceki maçların rövanşını alacağını ve bu sefer şampiyonlukla ayrılacağını düşünüyorum. Tahminim Rhea Ripley'den yana. Evet, sırada kadınlar Tag Team şampiyonluk mücadelesi var. Becky Lynch, Lita ve Trish Stratus'la Damage Control arasında. E, bu maçta çok spesifik bir tahminim var. Maçın içinde Trish Stratus'ın takım arkadaşlarına e, kazık atacağını, onları sırtından bıçaklayacağını ve Damage Control'ün galip geleceğini düşünüyorum. E, kadınlar Tag Team şampiyonluğunun Becky ve Lita'da kalmasının kimseye bir yararı yok. Lita full time e, her Raw'a gelip şampiyonluğu e, savunmayacaktır çünkü. Ve olabildiğince full time şampiyonlara ihtiyacı var şu anda W W E'nin televizyon deal'larında olabildiğince şampiyonlukların reputasyonunun artmasına ihtiyaçları var. Ve bence bunun yolu e, genç süperstarların Damage Control'ün kazanmasından geçiyor. E, bu maçta tahminim Damage Control.
Evet, sırada Intercontinental Şampiyonluğu var. Gunther, Drew McIntyre ve Sheamus arasındaki bir Triple Threat maçı beni e, en çok ikileme düşüren maçlardan bir tanesi bu. Çünkü bence e, yani ben olsam bu maçtan iki yol arasında kalırdım. Birincisi Gunther'ın bu maçı tabii ki kazanması. Namağlup serisinin bitmemesi ve şampiyonluğu taşımaya, e, rekoru kırmaya, Honky Tonk Man'in rekorunu kırmaya devam etmesi. E, ama ikinci bir opsiyon da şu. E, bu bir triple threat maçı, yani Gunther aslında pinlenmeyebilir. Pinlenmeden şampiyonluğunu kaybedebilir. Ve bu başta kötü gözükse de aslında fena bir fikir değil. Drew McIntyre veya Sheamus birbirini pinlerse hem Gunther hala hiç kaybetmemiş olur hem de e, bir üst basamak olan W W E şampiyonluk e, division'ına çıkabilir. W W E ya da Universal şampiyonluğun peşinden gitmeye başlayabilir. E, çok aradayım ama e, bence Intercontinental şampiyonu olarak inanılmaz bir prestiji getiriyor kemere. O yüzden bence bu maçı Gunther kazanacak ve şampiyonluğu koruyacak. Evet, bir diğer maçımızda Raw Kadınlar Şampiyonu Bianca Belair ve Elimination Chamber'ın galibi Asuka arasında. Bianca Belair uzun bir süredir Raw Kadınlar Şampiyonluğunu koruyor ve e, iyi bir e, şampiyonluk serüveni geçirdi. Ama Asuka'nın yeni kimliğiyle birlikte bence iyi bir push var arkasında. E, bu maçta da şampiyonun el değiştireceğini düşünüyorum. E, çok kesin gözüyle bakamıyorum. Hala aradayım ama e, yeni bir şampiyon Raw'a yeni bir heyecan getirecektir bence. O yüzden bu maçta tahminim Japon Süperstar Asuka. Evet, sırada Edge ve Finn Balor arasında bir Hell in a Cell maçı var. E, bu maçın sonucunu tahmin etmeye çalışırken iki faktör beni çok etkiledi. Birincisi bu video çekilirken dün geceydi. E, Raw'da Finn Balor Demon karakteriyle bu maça çıkacağını söyledi. İkincisi ise e, Triple H'in Finn Balor'ı çok sevdiği ve takdir ettiği bir bilinen bir gerçek ve e, WrestleMania sonrasında Finn Balor'a bir push beklendiği konuşuluyor. E, Rhea Ripley Charlotte Flair maçında da dediğim gibi Judgment Day bence iyi bir başlangıç yapacak yeni sezona. E, Finn Balor da bu maçı kazanarak ekstra momentumu arkasına alacaktır diye düşünüyorum. Bu maçtan tahminim o yüzden Demon Balor'ın kazanması. Evet, ben bu videoyu çekerken geriye sadece konuşmadığımız iki maç kaldı. Son SmackDown'da yeni bir maç eklenir mi WrestleMania kartına bilmiyorum. Belki e, pre-show maçına, işte şu bir showcase maçı olarak bir gösteri maçı eklenebilir ama geriye iki maç kaldı. İlki The Usos ve Kevin Owens, Sami Zayn takımları arasındaki e, Unified Tag Team şampiyonluk mücadelesi. E, Bloodline hikayesi artık yavaş yavaş son chapter'ına girdi. Buradan sonra ben Bloodline'ın artık e, dağılacağını, dağılmasa da bölüneceğini düşünüyorum. WrestleMania'dan sonraki kartta e, artık Bloodline'ın kendi içindeki hikayelere devam edeceğimizi, dışarıdan isimlerin daha az dahil olacağını düşünüyorum. Müthiş bir maç olacağına eminim. The Usos inanılmaz bir sene geçirdiler. Kevin Owens ve Sami Zayn de öyle zaten. E, inanılmaz bir maç olacağına eminim. E, tahmin yapması da çok zor. E, bu noktada artık yani elli elli diyebilirsiniz ihtimallere. Ama ben Sami Zayn'in Elimination Chamber'da da kaybetmesiyle birlikte bu kadar arkasına destek alıp maç kazanamam ihtimalini düşünemiyorum.
O yüzden tahminim Kevin Owens ve Sami Zayn'in yeni Unified Tag Team şampiyonları olması yönünde. Evet, geriye sadece main event maçı kaldı. Roman Reigns, Cody Rhodes maçı. Ee, dürüst olmak gerekirse birçok insan tabii ki Cody Rhodes'un kazanmasını istiyor. Ama e, ben iki ihtimale de okeyim, sadece bir şartım var. Eğer Roman Reigns bu maçı kazanacaksa ve e, Unified şampiyon olmaya devam edecekse gerçekten W W E soyunma odasında onu devirmeye aday pek bir insan kalmamış oluyor. Belki Seth Rollins ama o bile çok tatmin edici bence olmayacaktır. Yani hikayeyi çok iyi e, tasarlamaları lazım ki bir hayal kırıklığı gibi olmasın bu serüvenin sonunun daha önce karşılaştığı bir isimle e, bitmesi açısından. E, bilemiyorum artık, yani free agentlarda ya da karşı A E W'dan e, Kenny Omega ismi geçiyordu ama her sözleşmesi bitmesine yakın Kenny Omega'nın ismi geçiyor W W E'ye zaten. Jay White isimleri geçiyor. E, ama kim gelirse gelsin şu an Cody Rhodes'un arkasındaki destek kadar büyük bir destek alacağının garantisi yok. E, ve bence kolay kolay da alamaz kimse. İnanılmaz bir e, momentum var arkasında. Yani herhangi bir Raw ya da live event fark etmez. Cody Rhodes'un sadece ringe gelişini izlediğinizde bile taraftarın tezahüratları e, ne kadar desteklediğini görebiliyorsunuz. E, zor bir tahmin, kimi, kimine göre kolay da olabilir tabii ki ama ben e, American Nightmare'in kazanacağını ve Bloodline'ın çöküşünün artık başlayacağını düşünüyorum. E, haftalardır Solo Sikoa ile ilgili Cody Rhodes e, bazı cümleler kuruyor hazır olmadığına dair. Jey Uso ve Sami Zayn arasında dinamikler var. Bloodline zaten çatırdayalı, e, çatırdamaya başlayalı çok uzun süre oldu. Ve artık son partına gireceğimizi düşünüyorum. Cody Rhodes'un da WrestleMania Main Event'inde yeni e, W W E Universal Undisputed şampiyonu olacağını düşünüyorum. E, bütün tahminlerimiz bu şekildeydi. Eğer videoyu beğendiyseniz likelamayı, abone olmayı ve yorum yapmayı özellikle unutmayın. Siz de lütfen kendi tahminlerinizi, katıldığınız noktaları, katılmadığınız, farklı düşündüğünüz noktaları lütfen yorumlara yazın. Konuşalım, tartışalım. E, umarım çok güzel bir WrestleMania bizleri bekliyor. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.